Selamun aleyküm dedem.
Mübarek olsun.
Hadi bayramın senin de mübarek olsun.
Amin. Amin.
Dede gel şuraya oturalım seninle. Dur.
Ağır duyuyor.
Dede şuraya otur şöyle. Bak şöyle otur. Gel bakalım sen. Gel. Ben de şöyle ama sen şey büyük yaşlısın. Sen yukarı çık. Sana hürmet caiz. Otur bakalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Heh.
Kulağını sesten de ağır duyuyor biraz.
Dede şimdi önce selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kurban bayramın mübarek olsun.
Amin. Hepimize Allah mübarek etsin.
Ee, bir ismini alayım senin. Adını alayım. Ali mi?
Ali Koyun.
He. Nine de sağ mı?
Elmas Koyun.
Maşallah maşallah. Dede azıcık geçmişten şöyle bir anlat bakalım bize. Geçmişlerden bir anlat bakalım. Ee, e, eskilerden.
Eskilerden anlat diyor, eskilerden.
Eskilerden anlattı.
<laughs> Eskilerde öyle bir bildiği bir şey mi yok ki benim?
Mesela e, senin için dediler ki işte Atatürk'ü görmüş dediler. Atatürk'ü görmüş dediler.
Gördüm. Bir, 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 görmüşüm bin üç yüz otuz iki doğumluyum ben.
Nerede gördün, nasıl oldu? He.
Ee, e, Sivas'ın Zara kazasında orada nutunu söyledi, ölümünü anlattılar. Kendiliğini görmemişim, görmedim. Kendiliğini görmedim.
He. Askerliğini nerede yaptın? Sivas'ta.
Sivas'ın Zara kazasında.
Ne olarak yaptın?
Jandarmaydım, hapishane karakolundaydım.
He.
Ondan sonra kazada e, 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 karakollara gittim. Beypınar karakolunda.
He.
Orada e, Bolcan'a geldim. Bolcan'da tezkere aldım.
En çok yediğin yemek hangisi? Hangi yemeği çok yiyorsun? Seviyorsun?
Tarla çorbası, pilav, şu işte <laughs> patates.
Sana tıpacı
Bunlardan yiyoruz.
Evet. Namaz kılacak kadar biliyor musun?
Yazmasını bilmiyorum. Kur'an okuyoruz.
Okuyor musun?
Hocalık yapıyorum az çok elimden geldiği kadar ya.
Oo maşallah. Hangi mesela güzel okuduğun hangi ayet var? Birini oku bakayım.
Oku mu diyor?
Oku diyorum.
o, oku diyor sana.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huvallahüllezî la ilahe illâhu. Alimul gaybi ve şehâde. Huverrahmanirrahim. Huvallahüllezî la ilahe illâhu. El melikül kuddûsü selamül müminül müheyminül azizül cebbarul mütekebbir. Sübhanallahi amma yüşrikûn. Vallahul halikul bari'ül musavviru lehül esmâül Husna yusebbihu lehu ma fis semavati vel arz ve huvel azizul hakim. Sadakallahul azim. Yok, çalıştıramıyorum.
Peki senin için dediler ki gözleri çok güzel görüyor, iğne geçiriyor dediler. İğne geçirir misin?
Gene çarşaf yine büyük iğneleri hemen hemen takıyorum.
Takıyorsun maşallah.
Ya, ya.
Yaş kaç şu anda?
bin üç yüz doksan altı doğum değil. bin üç yüz otuz iki doğum değil. Böyle hesap ediyorlar. Ben bilmiyorum kaça vadeli. Yaşımı.
Sen de sabanla, düvenle çalıştın mı? Hani saban vardı böyle arkasından kuyruğundan tutuyorduk, sürüyorduk.
O devamlı, devamlı çok, çok çalıştım.
Devamlı.
Sabahlar çalıştım.
Peki şimdi köyde rahat mısın? Memnun musun köyünden?
Allah'a şükür memnunum ya.
Hiçbir yaramazlık yok diyorsun.
Yok şükür.
Peki seni sevenlerine, seni sevenlerine, seni sevenlerine, köylülerine hakkını da helal ettin mi? Hakkını helal ediyor musun?
Ha, ederim.